Alo? Söylesene, neden sürekli arıyorsun?
Bir saniye, bir saniye. Açıkça konuş. Ne oldu şimdi?
Ne dedin? Yaptıklarından sonra bir de ne oldu diye mi soruyorsun?
Nasıl? Ne yapmışım ben?
Bak benim çok işim var Hareem. Böyle arayarak rahatsız etme, olur mu?
Ne kadar bencilsin böyle Sameen. Unutma. Ben sana çok yardım ettim. Özellikle de kocam başka biriyle evlenmeye çalışırken. Söyle. Anita'ya düğün fotoğraflarınızı gönderip o sevgili kocanın ikinci kez evlenmesini ve böylece seninle boşanıp seni babanın evine göndermesini kim engelledi söyler misin bana?
Beni iyi dinle. Ne yaptıysan kendin için yaptın. Sakın beni karıştırma. Bana iyilikmiş gibi anlatmaya kalkışma.
Biliyordum. Benden böyle kurtulacağını biliyordum.
Arkadaşlığınla bende açtığın yaralar hala taze. O yüzden sakın beni sınamaya kalkma Hareem.
Bekle, bekle. Kapatma sakın. Sana sadece bir şey soracağım. Asfand nerede? Telefonlarımı hiç açmıyor. Ben seni orada ne oluyor diye aradım. Ama bilmiyorum. En iyi arkadaşım küçük bir iyilik yapar mı bilmiyorum. Babamın ölümü için bana başsağlığı bile dilemedin sen.
Dinle. Babanın ölümünü duyduğumda inan bana ben de çok üzüldüm.
Biliyor musun? O günden beri çok yalnızım.
Her neyse. Faraz senin Asfand abimle evlenmeni asla kabul etmez.
Niye? Ni- niye kabul etmez?
Bak bunu seninle konuşmak istemiyorum.
Bir saniye bekle lütfen. Bana sadece şunu söyle. O Asfand'a ne anlattı?
Faraz senin hakkındaki bütün gerçekleri Asfand abime anlattı. Oynadığın oyun artık sona erdi.
S- S- Sameen?
Kiminle konuşuyordun? O kızla mı? Sonra da bana hiçbir şey bilmiyorum diyorsun, öyle mi? Onunla konuşuyorsun. Ama ben ondan nefret ediyorum.
Faraz ben...
Faraz, bekle. Son günlerde neler oluyor bu evde?
Yok bir şey.
Yok bir şey ne demek? Asfand sinirliydi. Sen de sinirlisin. Dünkü yemekte ne oldu? Abinle kavga mı ettiniz?
Hayır anne, öyle bir şey değil.
Peki ne oldu?
Sana yok bir şey dedim işte, anlasana.
Benimle nasıl konuşuyorsun böyle? Sabah o saygısızlık yaptı, şimdi de sen. Bütün bunlar onun yüzünden oluyor. Söylesene ne yaptı?
Anne, o benim karım. Eğer yanlış bir şey yaparsa hesabını kendim sorarım, tamam mı? Ona bir şey söyleme sakın. <laughs> Sen ne bekliyorsun? Hadi odaya. Hı?
Artık onun önünde benimle böyle konuşma.
Özür dilerim bak ama beni anlamaya çalış anne. Hayatımı yoluna koymaya çalışıyorum ve bırak bunu kendi bildiğim şekilde yapayım. Yani kendi isteğimle. Lütfen izin ver. Lütfen anne.
Asfant'la aranızda ne geçti anlat bana hemen.
Anne, bu soruyu abime sorsan çok daha iyi olur. Şimdi izninle olur mu? Biraz işim var. Yukarı çıkmalıyım.
Bunların benden sakladıkları bir şey var.
Bir yandan bana onunla konuşmadığını söylüyorsun. Diğer yandan yaptıkları hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyorsun. Sen bana...
Dünden beri sürekli arıyordu Faraz. Ama ben hiçbirini açmadım, inan bana.
Bana yalan söyleme. Seni onunla konuşurken gördüm ve hala aynı şey...
Tamam, sonunda açtım ama beni artık aramamasını söylemek içindi. Ve Asfand abimle evlenme fikrini bir an önce aklından çıkarmasını söyledim.
Söylediğine nasıl güveneyim Sameen?
Biliyorum.
Artık güvenini kazanmanın hiçbir yolu kalmadı. Ama doğru söylüyorum. Benim tek istediğim aramızdaki şüpheleri ve yanlış anlaşılmaları gidermek. Dürüstlükten uzak bir hayat yaşamak istemiyorum. Bundan hoşlanmıyorum. Biliyorum senin hayatına zorunlu olarak girdim ama artık bu evliliği yürütmek istiyorum. Bak, lütfen otur ve sakinleş. Sana her şeyi anlatacağım Faraz. Lütfen, bir kez. Lütfen. Ben seninle evlendiğimden beri çok değiştim. Senin de değiştiğine eminim. Önceden böyle değildin. Ben de değildim. Peki sence de böyle kavga edeceğimize birbirimize güvenmemiz gerekmez mi? Ve birlikte yaşayabilmek için birbirimize biraz alan açmamız iyi olmaz mı? Yaşadıklarımız bizi çok yaraladı. Ama artık birbirimizin yaralarına merhem olmalıyız Faraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.